Hocamız diyor ki ben diyor dinlenirken diyor iş değiştiririm. Hani farklı bir şey yaparım dinlenmek istiyor. Mesela muhakkak ailemle günde bir vakitte olsa birlikte cemaat olarak namaz kılarım diyor. Değil mi? Ne kadar hoş, huzurlu bir ortam. Şimdi bir hoca olduğu için hani namaz kılması normalde. Hani hocamızın bir farklı tarafını az önce dediğiniz gibi kimse düşünemiyor. Şimdi hocamız aslında türkü de söylermiş. Değil mi? Şimdi bunları yani şimdi bir hocalık vasfı olduğu için böyle bir kutsallaştırmak vardır yani bizde de.
Evet.
Nasıl yani o anlamda böyle birlikte türküler söylediğiniz ortamlar oluyor mu evinizde?
Oluyor. Şöyle, ikimiz de ben çocukluğumda hep Türk sanat müziğiyle büyüyen bir çocuktum. O yüzden Türk sanat müziğini, türküleri çok severim. Bu manada aynı şekilde hocamız da çok sever. Birlikte mesela sevdiğimiz o türküler çıktığı zaman her işi bırakıp hatta beni de çağırır. Aysen Hanım gel gel. Birlikte o türküyü dinleriz. Yani bazen ağlarız <laughs> o türküye.
Bazen de ağlarız.
Yani türküler dinleriz. Bazen işte güzel filmler olur mesela. Oturur film izleriz.